Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bitcoin analizi yapmak istiyorum bugün. Sizlerle birlikte Bitcoin'i inceleyelim. Bitcoin günlük grafiğimizde on bin üç yüz otuz dört seviyesini test ettikten sonra yaşadığı bir düşüş süreci vardı. Ve bu düşüş sürecinde grafiğimde bir bölü bir trend çizgisi, yükselen trend çizgisi bölgesinden aşağı inmiş oldu. Gann kuramı gereği bir bölü bir trend çizgisi kırıldıktan sonra iki bölü bir trend çizgisine kadarlık bir süreç e, görülmesi beklenir. Bu da yeşil bölgenin e, dip e, noktasını görmesi anlamına taşır. Ve bu grafiğimde de bu seviye altı bin sekiz yüz doksan seviyeleri, tarihte yaklaşık olarak altı sekiz iki bin yirmi tarihine kadarlık bir süreci, e, tam o tarih değil ama o tarihe kadarlık bir süreci işaret ediyor. Tabii bu ne zamana kadar e, bunu takip edebilirim? E, şu bölgede dokuz bin altı yüz doksan sekiz ve on bin on seviyesi aşılıp tekrar mavi bölgeye geri giriş yaptığında bu bölge iptal olmuş olacak ve bu beklenti de iptal olmuş olacak tabii ki. E, şu an için bir düşe-, düşüş trendi hakim e, ve e, zaten daha yatay trendin görülebileceği ya da düşüş trendinin oluşabileceği bölge e, hakim. E, şu anda eğer tekrar on bin üç yüz otuz dört seviyesini aşacak olursa, ki burayı uzun zamandır aşamadı biliyorsunuz, e, birçok sefer bu dirence takıldı. on bin üç yüz otuz dördü bir sefer daha test etmiştim Mart ayında. E, çok sert bir düşüş yaşamıştı. Oradan tekrar toparlanıp yeni cycle içerisinde yükseliş trendini destek yapmıştı. Bu mavi bölge içerisinde ve bir bölü bir trend çizgisini destek yapmıştı. Gann kuramı gereği bir bölü bir trend çizgisinin üzeri yükseliş, altı da düşüş ağırlıklı olacaktır. Dolayısıyla bu trend çizgisi kırıldıktan sonra fiyatın düşüş eğilimi beklentisi devam ediyor. Bu ne zaman iptal olacak? Dediğimiz gibi on bin üç yüz otuz dört seviyesi aşıldığı zaman, yani şu mavi bölgede hakimiyet gerçekleştiği zaman ve bir önceki tepe de bu sefer aşılmış olacak. Daha önceki tepeyi de en son on iki Şubat'ta görmüş olduğu tepeyi de aşmış olacak on bin üç yüz otuz dört aşıldığı zaman. O zaman tabii bu altlardan bahsetmek gereksiz olacak. Fakat şu anda düşüş hakim ve önümüzde on üç Temmuz, yirmi Temmuz döngüleri var, ay döngüleri var, yarım ay ve yeni ay döngüleri. Aynı zamanda da sekiz, altı Ağustos'ta da cycle geçişi var. Bu cycle geçişini de Eğer düşüş devam edecek olursa bu seviyeyi altı bin sekiz yüz doksan seviyesini buralarda görmesi, yani altı Ağustos'a doğru görmesi mümkün. Eğer buraya kadar gelmeyecekse de sekiz bin yüz elli altı en azından o dönemki geçiş için önemli seviye olacaktır. Bir diğer grafikte buradaki en son görmüş olduğu tepeden on bir Mart'taki dibe kadar olan bu döngüye bir cycle çalıştırıp grafik çizdiğimizde çok kritik bir görüntü ortaya çıkıyor ve şuradaki üçgen alan çok daralmış durumda ve bu her an bir yere kırılma gösterecektir, göstermek üzere diyebilirim. Bu üçgen alanda bir sıkışma mevcut. Burada bir kırılım beklenebilir. Eğer bu kırılım sekiz bin dokuz yüz seksen beş desteğini defalarca test ettiği bu desteği kıracak olursa sekiz bin yedi yüzü de kırmaya çalışacak ve onu kırdıktan sonra yedi bin sekiz yüz seksen dokuz, yedi bin yüz kırk dört ve alttaki şu desteğe kadar altı bin dört yüz altıya kadarlık bölgeyi çalıştıracak diyebiliriz. Fakat yukarı kırdığı zaman da on binlere doğru bir atak gelebilir. on binlere doğru beklenen bu atak şu grafiğimizdeki on bin üç yüz otuz dört direnciyle aşmadıkça çok kritik olmayacak. Burada da on bin sıfır on desteğini, direncini görüyoruz. on bin on direncine doğru bir atak diyebiliriz. Buradaki de on bin sıfır sıfır dört olarak çıkmış. Birbirine teyit eden dirençler bunlar. Bu üçgenden yukarı bir çıkış gerçekleşirse, yani dokuz bin dört yüz aşılacak olursa on bine doğru bir atak geliyor diye bekleyebiliriz. Fakat bu yükselişin devamı anlamına gelmiyor. on bin üç yüz otuz dördün üzerinde kapanış gerekiyor yükselişin devamı için çalışmalarıma göre ve buradaki sarı bölgede sekiz bin dokuz yüz seksen beş altında bir kapanış gördüğümüz zaman da alttaki desteklere yöneliyoruz diyebiliriz. Şu grafikte olduğu gibi buradaki alanda hareketi aşağı yönde takip etmek gerekecek. Şu üçgeni çizebiliriz buraya da. Şöyle yapalım. Burada da bu üçgeni eğer aşağı yönde hareket devam ederse bu üçgeni takip ediyor olacağız. Ve bunun üzerinde dokuz bin altı yüz doksan sekiz direnci, bölgenin belirleyici direnci, yeşille mavi bölgenin, yani, yani kırk beş derecenin üstünü ve altını temsil etmiş olacak.
E, dolayısıyla beklentimiz e, dokuz bin iki yüz doksan iki e, altında kaldığı sürece aşağıya doğru hareketin devamı ve tabi sekiz bin dokuz yüz seksen beş desteğinin kırılmasıyla bu hız kazanacak. Eğer e, üçgenden yukarı çıkacak olursa da dokuz bin dört yüz seviyelerini aştığı zaman da e, öncelikle dokuz bin iki yüz doksan iki direncini aşmış olacak. Bunun üzerinde bir kapanış olacak. Sonra dokuz bin altı yüz doksan sekiz direncine bir atak e, gelmiş olacak. Burayı aşarsa da on bin ondan tepki e, alması e, ve tekrar buraya e, baskı yapması muhtemel. Bitcoin'deki bu belirsiz sürece bu e, üçgen kırılım biraz e, can verecektir. E, fakat aldatıcı olabilir. on bin üç yüz otuz dört üzerinde kapanış gelmedikçe Bitcoin'de bir rahat bölgeden söz etmek mümkün değil. E, ve düşüş beklentisi ağırlıklı olarak e, şu anda seyrediyor. E, devam ediyor. Buradaki görüldüğü gibi. E, çünkü e, kırk beş derece yükselen trend çizgisinin e, altındayız. Günlerdir altındayız ve bir türlü burayı aşamıyor. Her geldiğinde de buradan tepki görüyor. E, en sonda dokuz bin altı yüz doksan sekiz direnci bu e, trendin e, üst direnci diyebiliriz. Zaman analizine baktığımızda e, zaman analizimizde yirmi altı Temmuz'u e, önemli gösteriyor. yirmi altı Temmuz'da bir e, sert hareketlerin e, oluşabileceğini gösteriyor. E, Şu anda karar bölgesinde bu üç tane çizginin e, yan yana olduğu sıkışık çizgi, sıkışık bölge e, karar bölgesi. E, Ve bunun altına indiği zaman da e, şu bölgede işte sekiz bin, sekiz bin altı yüz doksan beş, sekiz bin altı yüz doksan beş seviyesinin altında, eğer burayı tercih ederse, bu aşağıya doğru yönleri tercih ederse istasyonları bunlar. E, Belirleyelim, onları da söyleyelim. sekiz bin yüz yetmiş bir, altı bin dokuz yüz doksan, beş bin sekiz yüz yetmiş beş gibi seviyeler var. Yukarı yönde tercih ederse de on bin sekiz yüz ve on iki bin kırk seviyeleri, daha üstü de on dört bin on üç seviyeleri var. Ancak burada da yön düşüş ağırlıklı. Çünkü karar sürecinin alt desteğinde ve burayı kırdığı zaman bir alttaki çizgiye kadar gitmesi beklenir. Şurada olduğu gibi bu karar sürecini gel, gelir, kırar kırmaz buraya kadar geldi ve buradan tekrar destek bulmuştu. Şimdi tekrar gelmek isteyebilir. Bu İki haftayı, Temmuz'un yirmi altısına kadarki haftayı zaman analizi bakımından önemsiyor olacağız. Şuradaki de zaten yirmi iki Temmuz çıkmıştı. Bu yirmi iki Temmuz, burada da yirmi altı Temmuz olarak karşımızda. yirmi ikiden yirmi altıya kadarlık zaman çok etkili olacak diyebiliriz. Zaman analizinde de şu anda bir sıkışma var. Karar bölgesinin alt desteğini test ediyor ve burayı kırar kırmaz da ilk önce sekiz bin altı yüz seksen dokuz ve onun altında da alt destekleri görmek isteyecektir diyebiliriz. E, Haftalık grafikte çok kritik yerde dokuz bin iki yüz on dokuz seviyesinde. Eğer haftayı dokuz bin iki yüz on dokuz üzerinde kapatırsa bu günlükte bahsettiğimiz on bin dört atağını yapması beklenir. Ve eğer on bin dört üzerinde bir hafta kapanışı yaparsa da on bin üç yüz otuz dört dirençleri yine test edilmek istenebilir. on bin sekiz yüz seksen, on bin sekiz yüz doksan dokuza kadarlık bir bölge var burada. Fakat hafta kapanışı dokuz bin iki yüz on dokuzun altında olursa da tekrar yedi bin beş yüz yetmiş sekiz ve altı bin dört yüz kırk beşe kadarlık haftalık grafiğimizde bölgeler hakim. Hafta grafiği, haftalık grafiğimizin dokuz bin iki yüz on dokuzun üst bandı on bin, on üç bin üç yüz altmış, alt bandı da beş bin otuz dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani dokuz bin iki yüz on dokuzun üzerindeki hareketler on üç bin üç yüz altmışa kadar potansiyele sahip on bin üç yüz otuz dört aşıldığı takdirde, dokuz bin iki yüz on dokuzun altındaki e, hareketlerde beş bin otuz dokuza kadar potansiyele sahip. Keza burada da beş bin otuz dokuzun altına sarksa da oran beş bin otuz dokuzun üzerinde kapattığı için tekrar oradan destek alarak e, dokuz bin iki yüz on dokuza geri çekilme yaşanmıştı. E, aylık grafiğimizde de çok sıkışma var. E, bu büyük e, resimde e, yine e, çok sıkışık. Burası da on bin yüz yetmiş iki olarak çıkmış. E, yine aynı e, benzer rakamlar. E, on bin yüz yetmiş ikinin üzerinde bir kapanış bu üçgeni e, kırmış olacak ve tekrar test edip yukarı ataklarını devam ettirmek isteyebilir. E, büyük resimde on iki bin yedi yüz yetmiş yedi üzerinde bir kapanış görülmedikçe e, çok yukarı rakamları, e, on sekiz, on dokuz, yirmili rakamları e, görmeyecektir. on iki bin yedi yüz yetmiş yedinin altındaki her kapanış tekrar e, alt banda kadar, e, o alt bandı da söyleyelim, altı bin dört yüz altmışa kadarlık bir bölgeye tekrar sürükleyecektir. E, dolayısıyla altı bin dört yüz altmış ile on iki bin yedi yüz yetmiş yedi arasında zaten aylardır gidip gelen bir e, Bitcoin var diyebiliriz. E, çok sıkışık bir e, alanda e, Bu on bin yüz yetmiş ikiye kadar ya da on bine kadar olan, olacak ataklarda galeyana kapılmamak lazım. E, çünkü oradan e, tepkiyi görürse çok sert e, geri dönebilir. Yükselişlerin devamı için on bin üç yüz otuz dört üzerinde bir kapanış beklerim. E, o zaman on bir bin iki yüz yirmi sekiz direncine kadarlık bir e, süreç hakim olur ve on bir bin iki yüz yirmi sekiz aşıldığında da on iki bin yedi yüz yetmiş yediyi aşmaya çalışacaktır. E, en son on iki bin yedi yüz yetmiş yedi aşılırsa on sekiz bin dokuz yüz doksan sekize kadarlık bir bölge aktif olacak. O aradaki dirençleri de o zaman tekrar değerlendireceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videoları paylaşıp beğenmeyi ve e, yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Herkese bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.